yirmi yaş dişleri ortalama on altı yaşında çıkar ve ağzın en köşelerinde olan dişlerdir. Bize gelen hastalarda yirmi yaş dişleriyle ilgili problemi olan tüm hastaları biz değerlendiriyoruz. Böyle bir panoramik röntgen alarak bütün yirmi yaş dişlerinin çekilmesine gerek yoktur. Hastalarımız eğer gerçekten enfeksiyon, ağrı, kanama, koku, herhangi bir iltihap bir bir duruma sebep olan bir yirmi yaşı varsa çekilmesini öneriyoruz. Ancak ağız içine sürmüş, herhangi bir problemi olmayan, komşu dişe herhangi bir sıkıntı yaratmayan dişlerin hiçbirinin çekilmesine gerek yoktur. Genelde ortodontik tedavi ile ilgili olan bir problem yaratacaksa ve ağız içinde gerçekten problemi olan tüm yirmi yaşların çürük dahi olmasa bile çekimini öneriyoruz. yirmi yaş dişleri genelde korkulan bir çekimdir. Fakat ortalama on beş ila otuz dakika arasında tüm ameliyatların hepsini rahatlıkla yapabileceğimizi söyleyebilirim. O yüzden genelde böyle tam yatık dişlerin tamamen çekimi gerekmektedir. Çünkü önündeki dişi de tamamen çürüteceğini düşünerek bu tarz yirmi yaşın hiçbirini bırakmamalıyız. Alt çene dişleri üst çeneye göre birazcık daha zordur çekim olarak. O yüzden kısaca yirmi yaş dişlerinin uzman hekim tarafından değerlendirilerek çekiminin uygun olup olmayacağını hekim tarafından karar verilmesi gerekmektedir.